Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ismini bilmediğim oyunu oynuyoruz. Yani üçlü dörtlü oyun yazarsanız çıkar. Bunları anlatmayacağım. Hiç gerek yok. Videomuzdan vakitimizden gidiyor. Direkt yeni oyuna geçelim. Arkadaşlar. Şimdi en zorunu seçiyorum. Bir P. Bakınız. İşte anlatmayacağım. Görün nasıl oynandığını. 5. 5 1 2 3 4 5. A 2 6 gelmedi. İnşallah 6 gelir. Aa, arkadaşlar burada 2 benim. Aa 7 geldi. İnşallah bana 6 gelir. Hadi 6 6 6 6. 6 beklerken 4'lere düştük kız. Ah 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 ah. Başıma bir gün taşar. Başka bir şehirde. Wow. Wow. Ve o 6 değildi. <laughs> İnşallah. Oha ben öldürdüm ya. Oha bize kaldı. Neden yüz gelmiyor? Üç tane öldürdü. Acaba kaçı? Çok kaçışı olacağız. Benim zaman edecek mi? Bence kırmızı bırakmıyor. Direkt kırmızıyı öldüreyim. Neden? Çünkü kırmızı. Aa öldürdüm. Aa! Arkadaşlar benim elimin ayarı yok. Ah ucuna kaçtı. Elimin ayarı yok. Aa ucum kaldı. Sıktı. Oha olamayacağım. Aa, neyse ikincilik de güzeldir her zaman. Yes! En sevdiğim geldi arkadaşlar. Aa, ona can geldi. Canına gerek var. 1, 2, 3, 4, 5. Alo. Alo. Ben. Kız gitmiyor. Heh, dön dön. Dön dön. Aa! Çıksana. Arkadaşlar. Keşke 4 gelseydi. Razıydım böyle. Şimdi 3 daha. Keşke 5.
Çünkü geriye gidecekti. En geride ben miyim? Ne? Aa, bu oyunda çok iyiyimdir. Ama tabii iyiyimdir. Ya bu arkada meyve tutma oluyordu. Evet, çok zor. O zaman böyle. Ne? Karpuz. Karpuz. Burası karpuz. Yes! Karpuz. Hidrat. Ne? Kiraz. Yes. Böyle zihin yok hiç kimsede. Ne geldi? Kalkan mı? En kötüsü. O kadar sen zihninde tut, sana kalkan gelsin. Bundan daha kötü bir şey yok. Ama 9 geldi, bu da iyidir. Ay, sevdiğim, en sevdiğim. Neden ben bu kadar şanslıyım? Bu kadar şanslıyım. Ha, onu öldürdük. Çok az canı kaldı. Bitiş tablosu. 19. Aynı yerde miyiz? Aynı yerde değiliz. Hemen önde. Ah. Keşke 10 gelseydi. Neden anlamadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. İlerlemeye. İlerlemiyor. Şimdi bakalım kaç gelecek. 4, 1, 2, 3, 4. Aa, bu savaşı bir ağzına tüküreyim. Neyse, ikinciyim dayı. İkincilik de iyi. Ah ah. Ah ah, üçüncüymüşüm. Nasıl üçüncüyüm ya ben? Ben nasıl üçüncüyüm? Ya ben nasıl üçüncüyüm? İlk ölen mi kazanıyordu?
Hayır. Ben değil miyiz? Bu yeşil öldürecek ya. Hayır, işte kullanıyorum. Ben olsam kullanmazdım çünkü aralarında az fark var. Bu kız salak çıktı. Arkadaşlar cidden ama. Bir, iki. Aa, onun kulağımı yuttum. Basamadım. Neymiş ben bu oyunu bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Ha. Aa, nasıl oynandığını bilmiyorum ama arkadaşlar. Reklam geldi, internette çıkmıyor. Arkadaşlar neyse artık sizi çok ama çok seviyorum. Aa, bir dakika, bu shorts'a gidecek. Olmaz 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 olmaz. Shorts'a gidemez. Neyse arkadaşlar artık gittiği yere. Çok çok seviyorum. Bye.